Buyurun.
Valla benim Cem Baba'yla tanışmam biraz eski oldu aslında. 14-15 yaşlarında müzik anlamında ben tanıştım kendisiyle ama aynı mahalleli olduğumuz için Bakırköy doğma büyümeyim ben de. Tanışıklığımız, yani görsel açıdan tanışıklığımız, benim onun varlığından haberdar olmam daha da evveline dayanıyor. Benim çocukluk kahramanımdı aslında bir yandan. Okudukça, gördükçe, bir de o vakitler gerçekten sol tarafın ciddi seslerinden bir tanesi olduğu için çok cezbedici gelmişti o vakitler. Ve o dönem girdi hayatıma. Çok şükür de bugün bu iş bana geldi. Şimdi afişin önünde sizinle muhabbetteyim yani.
Evet, ben de bu arada Bakırköy Yahya Kemal Beyatlı Lisesi mezunuyum. Dolayısıyla
Aynı okul.
Öyle mi?
Evet, aynı okul mezunuyuz. Ben gerçi atıldım.
Tabii ben
Ben ikinci sene attılar beni. Açık liseden bitirdim ben sonra.
Ha,
<chuckles>
ben de 19. yüzyılda okudum orada. Ataköy Lisesi'nden sürgüne gelmiştim. Bizim okul Yahya Kemal Beyatlı biraz sürgün okuluydu o zamanlar.
Eyvallah.
Çok da demek ki Bakırköylülükten de bir şeyimiz, ortaklığımız var.
<chuckles>
Şimdi Cem Baba'yı ben tanıdığımda birebir, ben o zaman davul çalıyordum, tumba çalıyordum. Cem Baba'yla bir şeyde, o barda çalışıyordu. Çok dertliydi çünkü koskoca Cem Karaca efsanesi Türkiye'ye geldikten sonra bazı çevreler tarafından mahkum edilmişti.
Maalesef.
Yani döneklikle suçlanmıştı. Halbuki durum böyle değildi. Vatan hasreti vardı. Filmde bu Cem Baba'nın tarihinin kaçta kaçını bilip kaçta kaçını daha sonradan öğrendiniz İsmail Hacıoğlu? Çünkü zor bir dramaturjik çalışma da gerektirir bu.
Yani aslında bizim bütün ekip olarak en zorlandığımız şey sanırım bir filme sığdırmak oldu. Cem Baba'nın hikayesini zaten sığdıramadık yani bence.
Hı hı.
Olmadı da sığamaz. Yani ben ilk öldüğü yaşı öğrendiğimde çok şaşırmıştım. Dedim oğlum bir daha sorun yani Google Hazretlerine, çünkü yanlış olabilir. 59 dedim, nasıl olabilir bu adamın yaşı ya? Ya çünkü bildiğim bileli var olan biri ve hani hep böyle bir oturaklı yaşlı bir hali vardır ya babanın. Hep benim böyle gözümde 78'lerinde 80'lerinde falandı Cem abi.
Hı hı.
Ya dediğim gibi sığdıramadık hikayeyi filmi aslında. Açık kalan, eksik kalan eminim bir sürü yeri olmuştur. Çünkü biz Emrah Karaca ile birlikte yol aldık bu film esnasında. Arşivlerini o açtı sağ olsun. Ve karşılaştığım şeyler, anlatamadığımız şeyler karşısında hayranlığım aslında bir kez daha arttı. Yani hayrandım ama bir kez daha hayran kaldım kendisine. Çünkü uğraştığı şeyler, baş ettiği şeyler ve tek başına savaştığı durumlar gerçekten herkesin, her baba yiğidin harcı değil. Ve kendini anlatamaması aslında en büyük derdi ve kırılganlığı olduğunu düşünüyorum ben Cem Baba'nın.
Dolayısıyla bir nebze bunu aktarabildiysek o iç acısının sebeplerinin aslında bunlar değil bunlar olduğunu, buna böyle birazcık ışık tut bize. Ama dediğim gibi muazzam bir hayat. 59 seneye sığmış. Yani ne ara doğdun, ne ara askere gittin. Bir de askerden sonra meşhur oluyor biliyorsunuz. Ve bu kadar şarkı yaptı.
Evet.
Evet yani hani Allah gani gani rahmet eylesin ya, mükemmel bir insandı.
Peki sevgili İsmail, şimdi Cem Baba'nın hayatından nereden aldınız? Mesela Cem Baba'nın annesi Toto Karaca bir efsanedir. Daha sonra bir 12 Eylül dönemi, 12 Eylül dönemi var.
Kesin.
Sonra dönüş var. Ve Cem Karaca ile ilgili iki mesele var. Onu biraz sonra konuşacağız. Nereden alıp nereye getirdiniz?
Çocukluğundan itibaren başlıyor bizim hikayemiz. Doğumundan itibaren ufak bir hastalık dönemi geçirmiş baba. Onun ardından askerlik süreci. Askerlikten sonra da aslında Apaçlarla birlikte başlayan o müthiş müzik yolculuğu. Ta ki 1987 senesinde Türkiye'ye dönüşüyle filmi sonlandırıyoruz.
Yani dönüşten sonrası yok.
O kadar bir kısım yani baktığınızda.
Evet.
87 dönüşü.
Peki şeyi sormak istiyorum. Cem Baba Türkiye solunun önemli seslerinden biri olarak Türkiye'den gitti. Ama Cem Baba aynı zamanda inançlı biriydi, Bektaşi'ydi. Dolayısıyla buradan bakarsak politik zemini nasıl kurdunuz? Çünkü Cem Baba'nın hayatında Türkiye'nin en önemli toplumsal hareketlerinin olduğu dönem söz konusu.
Bizim aslında yani konserleri bombalanmış Cem Baba'nın mesela.
Evet.
Bundan haberimiz yoktu. Biraz oradan anlatılmaya çalışıldı mevzu. Konserler taranmış. Biraz oralardan anlatılmaya çalışıldı. Ama böyle çok fazla Cem abinin inancını ön plana çıkaran ve arkasındaki siyasi duruşunu gözüne sokan bir hikaye değil.
Hı hı.
Yani bir siyaset filmi olmadı. Biz bundan uzak durmaya çalıştık. Çünkü aslında onun da söylemeye çalıştığı ve yapmaya çalıştığı şey. Bence diyorum.
Sevgili İsmail, indirgemeci gibi mi düşündünüz sadece siyasi boyutunu? Çünkü doğru olabilir bu. Onun müzikte de yaptığı devrim var.
Kesinlikle biz bunu aslında buradan anlatmaya çalıştık. Yani sadece siyasi bir devrim özlemi içinde yaşayan biri değil. Müzik anlamında da bunu hayatın her tarafına indirgemiş ve hayatın her tarafındaki eşitsizliğe ses çıkaran biri. Yani Almanya'daki dönemlerinde de mesela Türklerle alakalı olan konularda haksızlığa uğradığını düşündüğü için bizim oradaki Türk vatandaşlarımızın Orada mesela acayip yaptığı işler var bu konuda, yani sesini çıkardığı durumlar var. Sadece burada değil yani, hani atıyorum dünyanın herhangi bir yerine koysanız da Cem Baba'yı o sorunun karşısında sesini çıkartırdı. Yani dolayısıyla kardeşlikten, eşitlikten, özgür olmaktan yana taraf ve bir şekilde hayatı yolculuğunda da Allah denen olguya, aşka kavuşmuş ve onu bütün ömür boyunca söylediği samimiyetle söylemiş ve paylaşmış biri. Yani asla yani dönek diyenlerin gözünden bakılabilecek bir hal değil bu. Zaten cevabını sanatıyla da kendisi geldikten sonra veriyor biliyorsun yaptığı şarkıyla. Ben döndüm baba döndüm işte diye.
Tabii. Dönek isem, dönek isem, dönek isem döndüm diye memleketime, döndüm baba, döndüm işte oh be.
Döneksem vermiş döndüm işte. Daha ne desin yani.
Peki şimdi bir aktör olarak bu kadar büyük bir müzisyeni oynadığı zaman insanın müzisyen olması ve sesinin dünyanın neresinde olursa olsun özel bir ses olması ve bir aktör başka bir şey oynamaktan daha büyük bir yük oluyor. Oraları nasıl hallettiniz?
Valla oraları Cem Öğet'le birlikte hallettik.
Hı hı.
Filmimizin müziklerini yapan Cem Öğet. Yani çok geç karşılaşmışım kendisiyle. Bir iki sene daha evvel tanışıyor olsaydık ben daha hazır bile olabilirmişim yani. Ve benim içimdeki potansiyeli bulup çıkaran kendisidir. Yani hani ben de okuyup okuyamayacağımdan emin değildim açıkçası. Takdir edersiniz 2-2,5 oktav kadar bir sesten bahsediyoruz.
Hı hı.